Evet, hepiniz beni dinleyin. Şimdi fakirin şehrine gideceksiniz. Fakiri yalnız bulduğunuzda onu iyice bir pataklayacaksınız. Anladınız mı beni? Bir aksilik istemiyorum. Fakir güzelce bir dayak yiyecek.
Efendim hiç merak etmeyin. Fakiri halledeceğiz. Evet efendim, merak etmeyin. Bu görevde başarısız olmayacağız. Fakiri iyi bir pataklayacağız.
Umarım dediğiniz gibi olur. Yoksa buraya eli boş dönerseniz sizi ayaklarınızdan tavana asarım.
Merak etmeyin efendim, halledeceğiz.
O zaman niye hala burada duruyorsunuz? Defolun!
Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar hepiniz videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şehrin dışındayım gördüğünüz gibi. Şehir arkada kaldı. Çünkü bugün ormanda sizinle beraber işimiz var. Ya biraz dedim şu ormanı biraz kolaçan edeyim. Ne olur ne olmaz. Şöyle bir dolaşayım. Hatırlıyorsunuz burada bir keresinde kocaman bir yaratık çıkmıştı. Gerçekten çok ama çok korkunçtu arkadaşlar. Neyse hadi videomuza geçelim. Ama geçmeden önce ne yapıyoruz? Videoyu beğenip abone olmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Hadi 3 saniye kuralını başlatıyorum. 3 saniye içinde like atıp abone olabilen herkes yorumlara kendini yazsın, tamam mı? Arkadaşlar gerçekten çok iyisiniz ya. 3 saniye içinde nasıl hızlıca like atıp abone olabiliyorsunuz? Vallahi Minecraft Fatih ailesi var ya, tam bir hacker arkadaşlar. Hadi 3'ten geriye sayacağım. Başladı deyince başlayacak. 3, 2, 1 ve başladı arkadaşlar. Hadi. 1, 2 ve 3. Tamam, bitti. Şimdi herkes elini çeksin. Bu saydığım 3 saniyede like atabilen herkes yoruma kendini yazsın arkadaşlar. Ama doğru yazın bak, tamam mı? Çünkü ay sonunda tabloya çıkacaksınız ona göre. Hadi neyse. Şöyle biraz ormanda gezintiye çıkalım sizinle beraber. Arkadaşlar bu ormanda gerçekten çok korkunç ya. Şuraya bakar mısınız? Ağaçlar o kadar sıklaşıyor ki bir süre sonra sanki gece olmuş gibi oluyor. Her yerde ağaç olur mu ya? Ama olsun. Ağaç olması çok iyidir. Bu ağaçlar olmasa var ya biz yaşayamayız arkadaşlar. Şöyle şuraları iyice bir kolajen edelim. Ne olur ne olmaz. Böyle değişik bir yaratık vardır falan. Şuraya bakar mısınız ya? Gerçekten şehrin arka tarafında ne güzel manzaralar varmış arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Tamamdır, burası temizmiş. Aslında şehri buraya bile yapabilirmişiz ha. Neyse hadi biraz şu taraflara da bakalım değil mi? Evet. Hadi bakalım. Şurada karşımıza böyle tehlikeli bir şey çıkmasın, başka bir şey istemiyorum ya.
Şşt sen hey.
Ha? O ses de neydi? O da kim öyle? Kim çıkardı o sesi öyle?
Sana diyorum buraya bak.
Sen kimsin ya? Ha? Ha? Olamaz. Sen. Siz ölmemiş miydiniz ya? Sen Mafya Kemal'in adamısın değil mi?
Hayır, değilim. Yani artık değilim. Merak etme, sana zarar vermeyeceğim.
Gerçekten mi? Zaten sen bana zarar veremezsin de. Seni var ya burada mahvederim, haberin olsun.
Tabi tabi. Ya şurada arkadaşlarım var. Arkadaşımın biri yaralanmış da ona bir bakar mısın diyecektim.
Gerçekten mi? Nerede? Göster çabuk.
Hemen şurada arkada ağacın yanında.
Tamam, bakacağım. Size yardım edeceğim, tamam mı? Arkadaşlar bir yardıma ihtiyacı olduğunda biliyorsunuz ben hemen yardım ederim. Hadi bakalım. Yürü, şimdi arkadaşlarına yardım edeceğim. Olamaz ya. Biri yardıma ihtiyacı varsa birinin hemen yardım etmem lazım arkadaşlar. Evet. Hı? Bunlar da ne? Olamaz, gelmeyin üstüme. Gelmeyin lan. Oğlum kaçmam lazım. Hayır. Olamaz arkadaşlar. Beni kovalıyorlar. Olamaz. Yakalarlarsa çok kötü döverler beni. Olamaz. Hemen kaçmalıyım hemen. Olamaz. Bunu bana niye yaptınız? Of, her yerim ağrıyor. Tüm kemiklerimi kırdınız resmen. Niye?
<laughs> İşte gördün fakir değil mi? Ulan ne zamandır bu zamanı bekliyordum. Seni bir güzel patakladım, gördün mü?
Lan ben size yardım etmeye geliyorum. Siz bana dayak atıyorsunuz. Of! Benim anlamadığım. Niye beni şimdi öldürmediniz ha?
Öyle kolay kolay ölemeyeceksin fakir. Daha çok acı çekeceksin.
Ulan sizi var ya. Of! Of, her yerim ağrıyor. Of! Hareket bile edemiyorum ya. Hareket bile edemiyorum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, ben Herobrine. Ormanda biraz işim var arkadaşlar. Hadi biraz ormana gidelim. Ya bir tane bitki var. O bitkiyi bulmam lazım. Kendime çay yapacağım ya o bitkiden. Hadi bir an önce ormana gidip şu işi halledelim. Ya bugün de hiç fakiri görmedim ama her neyse şöyle biraz dolaşalım şuralarda ya. Hani bir şarkı vardı. Neyse onu mırıldanalım biraz değil mi? Hadi bakalım. Baltalar elimizde, uzun ip belimizde. Biz gideriz ormana hey ormana. Gerisini unuttum. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ya bugün de fakiri hiç görmedim. Nerelerde acaba bu saftirik fakir ya? Nerelerde? Lan, lan siz nereden çıktınız? Nereden çıktınız lan siz? Defolun lan defolun. Defol defol. Olamaz. Bunlar bayağı kalabalıkmış. Lan defol lan defol lan. Olamaz. Bunlar da neydi böyle arkadaşlar? Birden üstüme saldırdılar. Ah, ah, bu hiç hayra alamet bir şey değil. Kesin biri bize tuzak kurdu. Yine neler oluyor Allah'ım, yine neler oluyor. Bir günde başımız beladan kurtulsun ya. Ha? Olamaz. Sen fakir. Fakir dostum. Fakir sana diyorum, ayağa kalk fakir.
Herobrine dostum, her yerim ağrıyor. Kalkamayacağım.
Neler oldu fakir? Çabuk anlat bana, neler oluyor?
Dostum, ormanda bu grup tarafından dayak yedim. Beni çok kötü patakladılar. Çok kalabalıklardı, hiçbir şey yapamadım. İyi ki buradasın Herobrine, iyi ki.
Merak etme, ben varken hiçbir şey yapamazlar. Ulan sizi var ya. Neyse tamam, şimdi seni eve götüreceğim, tamam mı? Merak etme, hiçbir şeyin kalmayacak.
Herobrine, ayağa kalkamıyorum.
Sakin ol fakir, biz dostuz. Gerekirse seni sırtımda bile taşırım dostum.
Ya sen var ya, dünyanın en harika dostusun Herobrine. Of of.
Ulan fakir ya, ne biçim dövmüşler. Her tarafın yara bere olmuş ya. Şuna bak, kanım bile akmış resmen ya.
Sorma dostum. Çok kötü dövdüler. Ağzıma ağzıma vurdular valla.
Merak etme, ben de onların ağzına ağzına vurdum. <laughs>
Gerçekten mi? İntikamımı aldın dostum, teşekkür ederim.
Heh, önemli değil fakir, önemli değil. Yaparım öyle şeyler.
Herobrine, sana bir şey söyleyeceğim.
Ha, ne söyleyeceksin dostum?
Ya beni artık buradan götür ya, yeter artık konuşup duruyorsun. Hadi götür beni.
Ha tamam tamam, pardon, ben unutmuşum onu ya. Hadi gel şimdi sırtıma alıp seni götüreceğim. Evet arkadaşlar, fakiri sonunda getirdim. Yatağına yatırdım. Şimdi biraz ona çorba içireceğim. Yapacak bir şey yok. Benim sözümü dinleyecek. İyileşmek istiyorsa bu çorbayı içecek fakir. Hadi bakalım gidip şuna zorla çorba içirelim hadi. Olamaz ya. Bu fakiri iyi dövmüşler he. Şuna bakar mısınız? Dümdüz etmişler ya. Neyse ki ben kaslı ve güçlüyüm. Bana asla zarar veremez o sersemler. Hadi bakalım. Arkadaşlar yine birileri bizim için plan yapıyor. Kötü ve hain planlar. Ama Minecraft Fatih ailesi olarak bu planları onların başına yıkacağız. Hadi bakalım. Fakir, dostum nasıl oldun?
Herobrine, of, her yerim ağrıyor ya. Ne zaman geçecek bu?
Sana söyleyeyim ne zaman geçeceğini. Bu elimdeki çorbayı içince geçecek.
Ne? Hayır hayır, içmem ben onu, içmem.
Fakir, bana bak, içmezsen iyileşemezsin, tamam mı? İçeceksin bunu, içeceksin.
Ya Herobrine zorlama, içmem ben onu.
İçmiyorsun öyle mi? Tamam o zaman 5 kardeşi yersin şimdi.
Ne? Ne? Dur dur, tamam dur. O kadar adam dövdü zaten. Bir de sen dövme.
O zaman bu çorbayı içeceksin.
Of ya, tamam tamam içeceğim, ver şunu.
Tamam bakalım, aç ağzını. Uçak geliyor, uçak geliyor. Aç bakalım ağzını.
Ya ver şunu da düzgünce içeyim ya, çocuk muyum ben?
Ha, doğru ya, sen çocuk değilsin. Pardon, özür dilerim. O zaman tıkıyorum hemen ağzına. İç şunu çabuk, iç, iç çabuk, iç.
Ya Herobrine, ne yapıyorsun, boğuluyordum ya.
Tamam tamam, hadi yavaş iç, çabuk iç şunu hadi. Neler oluyor? Ben sizi kaç kişi gönderdim? Sadece biriniz geri gelmişsiniz. Neler oluyor?
Efendim, biz fakiri dövdük. Onu iyicene bir patakladık. Ama sonra...
Ne, fakiri dövdünüz mü? İyi güzel. Bu hoşuma gitti. <laughs> Şey, sen sonra ne oldu demiştin?
Efendim sonra Herobrine geldi. Hepimizi tek yumrukta dövdü adam ya. Çok ama çok güçlüydü.
Olamaz. Herobrine.
Efendim, bu Herobrine başımıza bela olmaya devam edecek.
O zaman o belayı başımızdan def ederiz. Herobrine'in de sonu yaklaşıyor. Hiç merak etmeyin.